Beşinci soru. Hala temel işlem sorularıyla devam ediyoruz. Bize alt alta bir toplam verilmiş ve sonucu verilmiş. üç tane sayıyı bilmiyoruz. A çarpı C'yi sormuş. Şimdi burada yapabileceğimiz ilk adım bunu yüz A, on C, B, on A C yazıp bunu da üç yüz artı on B artı C yazıp eşitleyip iki tarafta A, B, C'yi bulmaya çalışacağız. Ama soru bize bu toplamı alt alta vermiş. Ee, ve biz buradan çok daha kolay ilerleyebiliriz. Biraz düşünecek olursak nasıl ilerleyebiliriz? B ve C'nin toplamı birler basamağında ve sonuç C. Buradan bir güzel bir bilgi gelecektir bize. Çünkü bunların ikisi de aynı. Ve yüzler basamağında sadece A var ve aşağıda üç var. Bir kere kafadan A'nın iki ihtimali var. Ya iki olacak ya da üç olacak. C ve A'nın toplamı ondan büyük ya da değil. Ona göre iki ve üç olacak. Şu an bilemiyoruz. Birler basamağına bakalım. Birler basamağındaki işlem şu. B ile C'yi toplamışım. Birler basamağı bunlar. O yüzden direkt B ve C gelecek bir ondalık bir şey yok. Eşittir C. Ama e, burada C olabilir ya da on artı C olabilir. Onlar basamağına bir elde gider. C veya C artı on. Bilmiyoruz bunu. İhtimalleri düşünüyoruz. Eğer C artı on olacak olsaydı bunlar gidecekti ve B on olmak zorunda kalacaktı. İmkansız çünkü B bir rakam. Dolayısıyla bu artı onumuz yok. Dolayısıyla B artı C, C'ye eşit olmak zorunda. Yani buradan B'nin sıfır olduğunu anlıyoruz. B sıfır. Şimdi geldik onlar basamağındaki toplama işlemine. C ile A'yı toplamışım. A'nın iki veya üç olduğunu biliyorum. Ve sıfır bulmuşum. A ve C'nin ikisi de sıfır olmadığına göre bu aslında sıfır değil on. Dolayısıyla bir elde buraya gitmiş. Dolayısıyla ben A'nın iki olduğundan eminim. A iki olunca da buraya sıfır gelebilmesi için C'nin sekiz olması lazım. iki çarpı sekiz on altı Denizli olarak bize cevabı verecek.